Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört oynuyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Şey, ee, ben buraya geçmiştim. Birinci bölümden başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada ne oluyor arkadaşlar? Ha, bunlar zıplarken oynarken arkadaşlar birden kare yuvarlak gidiyor. Ve kareler beni bu şekilde dönüştürdü diyorlar ve burada karanlık bir fabrika varmış arkadaşlar. Dünya kare oluyor ve biz bu sorunu çözeceğiz arkadaşlar. Hemen şimdi dünyayı kurtarmaya gidiyoruz. Evet, ilk bölümden başladık. Seviye bir. Bunlar basit. beş hakkımız var. Şöyle. Uy. Hemen birinci bölüme geçtik. Seviye iki. Oha, ne var ki bunlarda? İşte kareler. Pis kareler. Dünyamızı ele geçirdiler. Bunları böyle öldürerek işte sıra sıra mağaralara kadar gideceğiz. yetmiş beşinci bölümde bitecek. İnşallah Red Ball dört. Evet. Buradan başlıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Şöyle. İlk bunu ittireceğiz. Şöyle tamam. O orada öldü. <clears throat> Yine reklam çıkabilir arkadaşlar, o yüzden dikkat edin. Ay. Oh bak geç. Yine reklam olmadı ve atlıyoruz, atladık. Boğuldu. Ya bu arkadaşlar ee, yeşil tepeler çok basit bir seviye. Daha zorları ikinci şeylerde falan başlıyor. Bu işiydi bu arada. Seviye on beşte. Aha. Seviye on beşte arkadaşlar. E, boss geliyor. Seviye on beş. Gel. Aa, ne oluyor ya? Bugün boynuzları öldüremiyorum. Bir plan kurdum. Giysin o. Şu tepesine atlayacağım. Şu kibir. Atla. Ay geç atladım. Çok geç atladım. Hatta erken atladım. üç, iki, bir. Atla. Oh tamam tam ucu değdi karenin. Kusura bakmayın. Evet, üç canımız kaldı.
Olduğu gibi ve atla. Aa, ne oluyor ya? Evet, patlattık kareyi. Burada birazcık zorlandım ama olsun. Şöyle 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 ve evet. Gel. Gel bili bili kare. Gel bili bili. Neyse. Devam ediyoruz. Şöyle evet. Son anda aa, kaldı orada. Dur bir alacağım onu. Aa, aa, ne oldu? Bir dakika, alacağım o yıldızı. Evet. Yıldızsız geçmememiz. Ne oluyor burada? Hiçbir şey. Ha, hadi düş. Düşürdü. Gel. Gel bili bili bili. Ya lan bugün bana ne oldu ya? Red Ball dört'ü çok iyi oynuyordum ya. Dıt. <clears throat> Bu seviye kaç bu arada? Git. Hop bum. Ve arkadaşlar buraları atlayın. Bu reklam olan bölümleri atlayın. Bir dakika. Sin. Aa, çok aptallık yaptım, bir dakika. Bunun üstüne atlayıp seviye o ay dokuz. Seviye on demiş diyecektim. Seviye dokuz. Dıp boom. Gel bakalım. Şöyle. Aa! Ya bugün bana ne oldu Red Ball dörtte ya? Red Ball dört oynuyoruz. Ama beceriksiz oynuyoruz. Neden? Bu arada ben normalde beş e, mağaralar bölümüne kadar geldim. Sizin için, bilmeyen arkadaşlar için arkadaşlar e, birinci bölümden başladım. Normal ben şu anda oho mağaralar bölümünde e, bitirmiş olacaktım boss'u Red Ball dördü.
Aa, aa. Son hakkım. Hadi. Hadi. Bu Red Ball dörtte can alma hilesi de var. Ama onu ben yapamıyorum. Bir arkadaşım yapıyor. Tekrar. Hadi. Aa, aa, aa gidiyor. Aa, hadi. Aa, bir dakika olmadı yine. Son hakkım daha giderse geçmiş olsun. Oh, aldım be. Sen şöyle git. Aa, no, no ne? Evet. Ya. Hadi. Oh, geçtim. Seviye on bir. Seviye on beşe çok az kalmış. Oy, bir anda düşeceğimi zannettim arkadaşlar. Hadi kare. Haydi kare. Haydi. Hayır hayır. Hadi oh. Öl. Oo, çok güzel bir dönüş yaptım ve seviye on ikiye. Wait. What? İttir. İttir. Hadi. Of, ikisi birden öldü. Sağ. Seviye on dört. Son bir bölüm kaldı. Of, çok güzel atladım ama. Of. Pıs tapas. Ha, boğa kardeş merhaba ama seni şimdi öldüreceğim bu taşla. Çok güzel öldü. Of of, boss geliyor. Boss geliyor. Of, boss gördüm. Arkadaşlar boss. Seviye on beş ve boss. Bu boss çok basit. Vur. Çok basit bu boss. Geç. Bu boss çok basit arkadaşlar. Aşırı basit.
Allah! Ay, hiç fark etmedim. Öl. A- aşağıdan kare yolladı. Burada sürekli hareket etmemiz lazım. Çünkü kareler geliyor aşağıdan. Nereye düşeceği belli olmaz bu karelerin. Şimdi boğalar gelecek. Biri sen, biri sen. Şöyle sen öl. Şöyle öl. Şimdi takla atarak gelecek. Gel. Gel. Aha öl. Hadi son iki canı. Son bir. Ölecek. Her boss'un altı canı var arkadaşlar. Ve öldü. Patlıyor, patlıyor ve patladı. Evet arkadaşlar, bu yeşil tepeler bölümünü bitirdik. Sırada ormanın derinlikleri var. Ama onu bir sonraki bölümde yapacağız. Diyor ki özel tişörtlerimizden satın alabilirsin diyor Amazon'dan. Ee, bunu şimdi almayacağım. Bize hediye ödülü olarak Amazon'dan kıyafet alabilirsiniz dedi arkadaşlar. Eğer siz de e, am, şey bir Red Ball dört kıyafet almak istiyorsanız ya Red Ball dörtten bir tane böyle bölüm geçip orada böyle çıkarabilirsiniz ya da Amazon'da satış yapılıyor arkadaşlar Red Ball dört. Orada şey yapabilirsiniz. Görüşürüz ve arkadaşlar ay.